Tekno Safari'den herkese merhaba. Bugün sizlerle Oppo'nun giriş orta segment A serisine konumlandırdığı A yetmiş üç akıllı telefon modelini kutusundan çıkaracağız. Cihazın şu an iki bin dokuz yüz liralık bir fiyat etiketi var. Multimedya ihtiyaçlarıyla birazcık ön plana çıkardı marka. Bize lacivert renk seçeneği geldi. Deri görünümlü bir tasarımı, deri görünümlü bir gövdesi olduğunu söylüyorlar. Ben o konuda çok heyecanlıyım. Fotoğraflarında birazcık böyle merak etmiştim tasarımını açıkçası. Bir de gümüş gri renk seçeneği var. Onun detaylarından da birazdan bahsederiz. Ama ben çok merak ediyorum. Siz de benim kadar merak ediyorsanız lafı fazla uzatmadan hemen başlayalım. Ürün söylediğimiz gibi bize lacivert renk seçeneğiyle geldi. Bir de gümüş gri renk seçeneği var. Gümüş gri renk seçeneğinde de arka gövdede lazerle işlenmiş Oppo monogramları olduğunu söylemişler. Burada da fotoğrafı gözüküyor zaten ama bizde lacivert çıkacak. dört gigabayt RAM'i var. yüz yirmi sekiz gigabaytlık da bir dahili depolama alanı var. Onun dışında bir arkasına bakalım. otuz watt hızlı şarj desteği olduğuna dikkat çekilmiş bir O L E D ekranımız var. Ekran altı parmak izi okuyucumuz var ve dörtlü yapay zeka destekli de bir kameramız var. Bunun dışında kutuda ben başka bir şey görmüyorum. Hemen açalım. Bakalım içinden ne çıkacak. Genelde Oppo kulaklık yerleştiriyor telefonlarına. Bundan da çıkmasını bekliyorum ben. Evet, hemen telefonla karşılaştık. Ben tasarım konusunda çok heyecanlıyım. Ekranı bayağı geniş gözüküyordu ve çok ince bir telefon. Bayağı ince bir telefon. En son bu şey şaşkınlığı Oppo Reno dört Lite'da yaşadım ben. Onu da yakın zamanda kutusundan çıkardık. Oppo A yetmiş ikiyi denemiştim. Ondan da kısa bir süre önce. Oppo A yetmiş iki de buna göre biraz daha kalın bir telefondu. Hafif de bayağı. yüz altmış üç gramlık bir ağırlığı var. Bunun dışında yedi buçuk milimetre kalınlığında olduğunu da hatırlatalım. Burada da gene hızlı şarj desteğine ve O L E D ekran olduğuna dikkat çekmişler. Ben hemen açmak istiyorum. Şimdi telefonun kurulumunu gerçekleştirdik. Ben e, açıldığında ilk dikkatimi çeken şeylerden bir tanesi ekran gövde oranının çok güzel olması oldu ve tasarımına bayağı bayıldık burada. Ben lacivert rengini zaten çok beğenmiştim e, haberini girerken. Gerçekten de düşündüğüm kadar güzel. Bir de başıma bir şey gelmeyecekse birazcık iPhone on ikiye benzettim ben. Köşeli bir tasarımı var. Onun da Pacific Blue rengi bayağı e, ilgi toplamıştı. Bunda da öyle nüanslar görüyorum açıkçası. E, altı nokta dört inçlik bir AMOLED ekranımız var. AMOLED ekranın gerektirdiği şekilde tabii ki bir ekran altı parmak izi okuyucumuz da var. Yüz tanıma teknolojisiyle de bunu desteklemişler. Parlaklığını altı yüz nite kadar arttırabiliyorsunuz. Ekran bin seksene iki bin dört yüz piksel Full H D Plus çözünürlük sunuyor. Bununla birlikte altmış hertz'likte bir ekran tazeleme oranımız var. Ekran gövde oranı da gördüğünüz gibi iyi gözüküyor. Bence izleme deneyimi iyi olacaktır. yüzde doksan nokta yedilik bir ekran gövde oranı olduğunu söylemişler. dört yüz sekiz P P I'da piksel yoğunluğumuz var. Ekranı Corning Gorilla Glass üç teknolojisiyle kapladıklarını da hatırlatayım. Artık beşleri ve altıları görüyoruz tabii ki ama söylediğim gibi telefon giriş orta segment bir telefon ve şu anda iki bin dokuz yüz lira fiyat bandında alabiliyorsunuz. Fiyatı oldukça uygun. Bence özellikle tasarıma önem verenleri memnun edecektir. Kutudan diğer çıkanlara bakalım şimdi. Bir şarj adaptörümüz var. bir metre uzunluğunda bir Şarj kablomuz var. Onun dışında kulaklığımız çıkıyor. Kulaklık çıkması tabii güzel bir haber. Artık kulaklık çıkan markaları destekliyoruz bence. Hepimiz tüketiciler <laughs> olarak dolar kurları bu hale geldiğinde. Evet, yani giriş orta segmente konulacak bir e, kulaklık. Ortalama bir kulaklık olduğunu söyleyebiliriz. Onun dışında dediğimiz gibi kılıf çıktı. Bir de sim kart iğnemiz var. Biraz sağına soluna bakalım. Ben burada bir güç butonu görüyorum. Sol tarafta ses açma kapama tuşu var. Üstte herhangi bir şey yerleştirmemişler. Altta da bir hoparlör var. Type-C girişi ve üç buçuk milimetrelik jack girişi var. Evet, bir micro S D kart girişimiz var. Bir de e, sim kart girişimiz var. Micro S D kart girişi demişken hemen birazcık donanımından bahsedelim. yüz yirmi sekiz gigabaytlık bir dahili depolama alanımız var. Başta da söylediğimiz gibi dört gigabayt RAM'i var. Qualcomm Snapdragon altı yüz altmış iki işlemciyi e, kullanıyor. Yani Qualcomm olduğu için ben biraz tabii performanslı bir işlemci olmasını bekliyorum. sekiz çekirdekli bir işlemci bu. iki gigahertz'de işlemci frekansı var. Bununla birlikte Adreno altı yüz on ekran kartını kullanıyor. Bu gene Qualcomm'un geliştirdiği bir ekran kartı. Cihaz kutusundan Android on işletim sistemiyle çıkıyor. ColorOS yedi nokta iki arayüzünü de kullanıyor. Ben diğer videolarda da söyledim, Oppo A yetmiş iki ve Oppo Reno dört Lite videosunda. ColorOS yedi nokta iki arayüzünü de seviyorum. Genel olarak ColorOS arayüzünü de seviyorum ben. Oppo'nun geliştirdiği arayüzü. Kişiselleştirebiliyorsunuz ve birçok imkan sunuyor. Yapay zeka teknolojileriyle desteklenen bir arayüz. Oldukça beğeniyorum. Birazcık da kamera kurulumundan bahsedelim. Arkada gene dörtlü bir yapay zeka destekli kamera kurulumumuz var. Hiçbir şekilde çıkıntılı olduğunu söyleyemem. Şöyle yapınca birazcık oynuyor cihaz ama hani ciddi bir çıkıntı değil. Bence çok rahatsız etmez. Zaten muhtemelen hemen ona da bakalım. Kılıfını taktığımız zaman o onu eşitliyordur diye tahmin ediyorum. Evet. Oynama yapmıyor kılıfı taktığımız zaman. Söylediğim gibi dörtlü bir kamera kurulumu. on altı megapiksel ana kamera çözünürlüğümüz var. sekiz megapiksel ekstra geniş açı lens ve ikişer tane de iki megapiksel mono lensimiz var. F değeri iki nokta iki ana kameranın. Bana bu biraz yüksek geldi. Akşam çekimini yapmayı falan seviyorsanız, böyle gece çekimi yapıyorsanız tabii o sizi çok fazla tatmin etmeyecektir muhtemelen. Ön kameramızda gene çentikli ekrana yerleştirilmiş on altı megapiksellik bir ön kamera. Onun da iki nokta sıfır F değeri var. Bilemiyorum. ikinin altına biraz inselerdi iyi olurdu bence. E, dijital görüntü sabitleyicimiz var ama sadece arka kamerada kullanabiliyorsunuz. Ön kamera desteklemiyor. Hem ön kamera hem arka kamera bin seksen piksele kadar otuz karede video kaydı yapabiliyor. Gene bu noktada da bir arka kamerada ben dört K kalite görmek isterdim açıkçası. Şimdi parmak izimizi tanıttık. Hemen açıyorum ben. Tekrar bakacağım.
Hızlı bence ama benim mesela Oppo Reno dört Lite'da şöyle bir deneyimim olmuştu. İlk açtığımda oldukça hızlı geldi. Tabii kullandıkça ekranın pislenmesiyle falan biraz daha yavaşlayabiliyor. Ben genel olarak beğendim. ColorOS'u zaten çok seviyorum. Tasarımına birazcık böyle yükseldim. Çok beğendim. Birazcık da kamera performansına bakalım istiyorum ben. Ön kamerada özellikle video performansında biraz sıkıntılar olacaktır diye düşünüyorum ama uzun incelemesinde anlaşılabilecek bir şey o tabii. Birazcık bataryasından bahsedelim hızlıca. Söylediğimiz gibi adaptörü otuz watt gücünde hızlı şarj desteği sağlıyor. elli altı dakikada tamamen şarj olduğunu iddia ediyor marka. Bence oldukça iddialı ve iyi bir süre. Bir saatin altında şarj edebiliyor olmanız. dört bin on beş miliamperlik de bir bataryamız var. Söylediğimiz gibi uzun incelemesini yapıyor olursak tabii ki de buna da bakıyor olacağız. elli altı dakika oldukça iyi bir süre. Bakalım nasıl gidecek. Süper güç tasarrufu modu ve yapay zeka gece şarjı özelliği olduğunu da hatırlatayım. Diğer Oppo cihazlarda da vardı bu. Daha yeni nesil olanlarda. Reno dört serisinde özellikle iddialı bir özellik bu. Gece şarjı sizin uyanma zamanınızı öğreniyor ve sizin uyanmanıza yakın yüzde seksen ile yüzde yüz aralığını şarj etmeye başlıyor. Böylelikle cihazınız yüzde yüz şarj olup bütün gece şarjda beklemiyor. Bu da tabii uzun vadede pil ömrünü uzatıyor. Birazcık kamerasına bakalım artık bence. Ben ilk izlenim olarak arka kamerasını beğendim. Şurada hafif bir alan derinliği falan da yaptı. Bence güzel. Makro lens olmamasına rağmen güzel çekti objeyi. Bir de selfie çekelim. Hazır mısın Mustafa? Bir de kendimi çekeyim. Bir de portre çekelim. Genel olarak selfie performansı ile ilgili bir sıkıntım yok. Bence segmentine göre fena çekmiyor. Ama portresini ben çok beğenmedim. Özellikle benim tek çektiğim portrelerde Mustafa'yı <laughs> birazcık yedi yani. Alan derinliği derken <laughs> Mustafa'nın <laughs> kulağı falan yok şu anda. Biz en son Poco X üçü kutusundan çıkarmıştık. İncelemesini de çektik. Buraya linkini bırakırız, izleyebilirsiniz. Poco X üçte Timur abiyle aramızda bayağı mesafe olmasına rağmen çok güzel bir şekilde alan derinliğini algılamıştı ve portreyi çekmişti. Bunda birazcık tabii arkamdakini yedi. Mustafa'yı e, arka plan gibi algıladı. Bugün Oppo'nun A serisine yeni eklediği A yetmiş üç modelini kutusundan çıkardık. Burada ben böyle az önce Timur abi dahil gelen geçen herkese gösterdim. Cidden de tasarımına birazcık yükseldik. Çok beğendik. Eğer tasarımda zarafet ve incelik arayışınız varsa çok da hafif bir cihaz. Değerlendirmek isteyebilirsiniz. Güzel bir seçenek olabilir. Batarya ve kamera özelliklerini de tabii ki de uzun kullanımda inceliyor olacağız. Performansını da aynı şekilde. Umarız işinize yaramıştır. Videoyu beğenmeyi, Tekno Safari YouTube kanalına abone olmayı, bildirimlerinizi açmayı ve aşağıdaki yorumlar kutucuğunda bizimle fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın lütfen. Bir sonrakinde görüşürüz. Hoşça kalın.